Dostlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yeni aldığım aracımın tanıtımını yapmak istiyorum. Bu aracı, bu tür bir araç almak isteyenlerin e, faydasına olsun diye bu çekimi de yapıyorum. Öncelikle aracımız başlıktan da anlaşılacağı üzere iki bin bir model e, Lada Samara, e, Rus yapımı, Rus tankı diye geçer. E, birçok e, seveni vardır, sevmeyeni de vardır. E, çok teknik bilgilerini vermek istemiyorum. Motor durumu falan herkes biliyor zaten. beş ileri vitesi var. E, lastikleri gördüğünüz gibi. E, boyada evet ufak tefek sıkıntılarımız var. Güneş yanıklarımız var. Ben aldığım gibi çekiyorum. Yani gittim ve aldığımdaki üzerindeki tozla birlikte, içerinin kiriyle birlikte sizlere çekimini, tanıtımını yapıyorum. E, aracımız bu şekilde arkadaşlar. E, ufak tefek eksiklikleri var ancak e, motor, şanzıman gayet güzel. E, Onun haricinde teknik bir takım sıkıntılarımız var. Kozmetik sıkıntılarımız var. Bunlarla ilgili de çekimler yapacağım. Bu aracı güzelce toplayacağız. Bir süreç olacak bu. Yaptığım süreçlerde bu aracı harcadığım masrafları da sizlere video olaraktan çekeceğim arkadaşlar. Dıştan gördüğünüz gibi çok fazla büyük sıkıntılar yok. Buralarda macun çatlakları var. Normal. Yaşına göre normal. Lastikleri iyi. Bakın burada Samara yazısı yok. Lada yazısı yok pardon. Burada Samara'sı var. Burada bagaj kilidimiz kilitlenmiyor, açılıyor. Çok hızlı açılıyor. Muhtemel amortisörlerde de sıkıntı var. Bu amortisörlerde bakımdan elden geçecek. Bagaj kısmı bu şekilde. Küçük bir bagajı var ancak bir aileyi idare edecek seviyede ve şekilde. Evet, içerisinde bir tane stepnemiz var. İçinin pisini görüyorsunuz. Bir yağ var. Arkadan da bakıldığında bu şekilde görülüyor arkadaşlar. Şuraya bastığımız zaman da koltuğu yatıyor ama çok da yatırmak, uğraşmak istemiyorum doğrusu. Evet, oynuyor çünkü. Trim sesleri var. Burada hoparlör yeri var ancak aktif değil. Buralara hoparlör sistemlerini döşeteceğiz. Biraz bakıma ihtiyacı var arkadaşlar. Merkezi kilit sistemi var. Evet. Bu camda sıkıntımız var. Hep açık. Gayet konforlu. Kapı biraz zor açılıyor. İç kısmına da sizlerle şu şekilde bakalım. Burada gördüğünüz gibi kol içinden kırılmış.
Onun parçası var. Ya kaynatılacak ya da açma kapama mekanizması sıfır alırız. Büyük ihtimal sıfır alırız. Evet, iç kısmı bu şekilde. Paspasların halini, yerin halini görüyorsunuz. Bu şekilde bir örtü takılmış. Ancak giydirme, koltukları da bu şekilde. Bakın burada sigara izmariti falan da var. Evet. İç kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Gayet pis şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi direksiyon orijinal direksiyon değil. Bu boğaz kırılmış. Yeni bir boğaz alınacak. Direksiyon boğazı. Evet. Tavan kısmımız bu şekilde. Aslında siyah değil arkadaşlar. Rengi bu şekilde. Döşemesini o şekilde yapmışlar. Orijinali nasıl bilmiyorum. Ee, ön konsolumuzda çok fazla sıkıntı yok. Bir burada bir çatlağımız var. Bu tamir görecek. Onun haricinde direksiyonda sıkıntılarımız var. Bu kaplama muhtemel yeniden yaptıracağız. Korna yok. Maalesef çalışmıyor. Gördüğünüz gibi. Bu ön kısımlarda da sıkıntılarımız var. Çalışmayan aksamlarımız var. Bunlar elden geçecek. Teybimiz gayet iyi. Verimli şekilde çalışıyor. Hem U S B girişi var. Hem Bluetooth, Bluetooth bağlantısı var. Sıkıntı yok. Kalorifer sistemimiz gayet verimli şekilde, güzel şekilde çalışıyor arkadaşlar. Küllüğümüz bile var ama gördüğünüz gibi leş gibi. Evet, burada güzel bir torpidomuz var. Yani direkt düşüyor tabii ki. Burada da içinde kalmış, gördüğünüz gibi kazık gibi olmuş. Bu işte kol buradan muhtemel kırılmış. Burayı eğer yapılırsa yapılır, yapılmazsa önemli değil. Yenisini alırız. Eskiden kalma bujiler falan filan. Buraların tamamını toparlayacağız arkadaşlar. Bu da alırken içerisindeydi. İç ışık <laughs> aksamı da bu şekilde. Gayet güzel çalışıyor sonuç olaraktan yani. Evet. Bu araçtan ne beklersiniz? Bu araçtan e, çok büyük şey beklemezsiniz. Öyle düşünebilirsiniz ancak e, şehirler arası yolculuk gayet güzel şekilde yapılıyor. Uzak bir yerden aldık geldik. E, onda sıkıntı yok. E, tüp sistemi, merkezi sistem. Gayet güzel bir tüp sistemi var. Çekişi çok güzel arabanın. Ee, büyük ihtimal benzin hiç koymamışlar. İlk başlangıcında muhtemel yağ ile yapıyordur <laughs> araç. Yani öyle bir durumu var. Komik gibi gelebilir ama e, aldığım fiyatlara bakıldığında bu aracın bence gidiyor olması bile çok güzel. Burada ön camımız çatlak, hatta kırılmış buradan. Bu aynayı da oraya kaynatmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ayna sonradan alınmış, kaynatılmış bir ayna. Bu cam da değişecek. Evet.
Aracımız bu şekilde. İsterseniz araçta küçük bir yolculuk da yapalım. Çalışması nasıl, sesi nasıl? Aracı yıkatacağız arkadaşlar. Kaporta boya için de gerekirse güzel bir boya da yaptırabilirim araca. Ya da bu şekilde de binebilirim. Hiç sıkıntı değil. Evet. Açma kapama sesi. Gayet güzel. Burada da camımız aşağı yukarı, aynamız pardon, aşağı yukarı. Gayet güzel. İş görür. Evet. Bismillah diyelim. Çalıştıralım. Göstergelerde gördüğünüz gibi arkadaşlar el frenimiz çalışıyor. Sıkıntı yok. Sesi duyuyor musunuz? Ses geliyor mu bilmiyorum ama motor gayet güzel. Burada ışıkların bir kısmı yanıyor ama ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyoruz. Bunların hepsinin yine diyorum ustaya gösterilmesi lazım. Aldığımda motor kısmını, şanzıman kısmını ustaya gösterdim. Herhangi bir sıkıntı yok. Baskı balatada herhangi bir sıkıntı problemimiz yok. Yani yürüründe giderinde bir sıkıntımız yok. Sadece işte trim sesleri ve kozmetik bazı sıkıntılarımız var. Direksiyon hidrolik değil. Ama görüyorsunuz. Gayet gidişi güzel, çekişi güzel. Yol tutuşu çok öyle ahım şahım değil ama bu araçtan da çok fazla bir şey beklememeniz gerekiyor. İş yapar. Yolda bırakmaz. Kimseye de muhtaç etmez. Hararet sorunum hiç olmadı. Yani aracı alalı neredeyse üç hafta falan olacak. Zorladığımda bayağı sıcak havalar şu an. Yani kırk dereceyi bulan sıcaklıklar var, nem var. Ama araç hiçbir şekilde bir hararet sorunu, problemi bize yaşatmadı. Gayet güzel gidiyor, geliyor, işimizi görüyor. Market, pazar, hastane işlerimizi görüyor. Şehir içerisinde artık alınabilecek araçlar konfor beklemeden bu araçlar oldu. Ama gördüğünüz gibi çekiş olsun, gidiş olsun gayet güzel arkadaşlar. Ne bekliyorsunuz yani, daha ne bekleyebiliriz? Motor parasına aldığım bir araç. Yani şu an elli C C'lik motor alsam emin olun bu araçtan daha pahalıya geliyor. Onun için de milletin küçümsemesine bakmayın. Ya Tofaş'a binilir mi? Lada Samara'ya binilir mi? Ben bu arabayı aldığımda çok tepki çektim. Ancak küçükken aldığımız bir araçtı. Vardı böyle bir aracımız. Ona imrendim. Rengi kırmızı, ona imrendim. Hoşuma gitti. Aldım. Evimizde şu an için kullanıyoruz.
Durum bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi e, yapılacak kısımlarla ilgili, yaptırdıklarımla ilgili de sizlere e, eğer e, talep olursa, bu yönde e, yorum olursa, istek olursa arkadaşlar atacağım. E, araçla ilgili e, olumsuz eleştiri yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Yorum kısmına yazabilirsiniz. Ancak küfür, hakaret lütfen rica ediyorum yapmayın. E, kanuni yolları kullanmayalım. E, dediğim gibi e, parasının arabası iki bin bir model Lada Samara, e, fiyatı elli C C'lik motordan daha uyguna gidiyor, geliyor. Gördünüz, kullanabiliyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.